Herkese merhaba. İktidarın kısa bir süre önce açıkladığı programda iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle dolar için öngörülen rakam yedi onda altı idi. Oysa dün öğle sonrası dolar dokuz onda beş lira civarındaydı ki bizi izleyenler hatırlayacak ve arşivimizde de var. Biz bu rakamı bir ay önceden ilan etmiştik. Şunu da ilave edeyim, eğer yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv çarçur edilmese yine daha önce aktardığım gibi geçen Mart-Nisan ayında dolar bugünkü noktada olurdu. Hayır kahin filan değilim elbette, verilerden hareketle bu projeksiyonu yaptım. Değerli dostlar, dün emirle yapılan iki yüz baz puanlık faiz indirimi emin olun kumar bile değil. Zira kumarda yüzde beş, on, yirmi, otuz kazanma şansınız olur. Oysa bu indirim ile Türkiye ya kaybedecek ya da kaybedecektir. Niye mi? Alınan kararın zerre rasyonalitesi yok da ondan. Hatırlayın, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu önce enflasyonun üstünde faiz vereceğiz demişti. Geçtiğimiz ay ise çekirdek enflasyonun üstünde faiz dedi. Ama dün itibariyle onun da altına düştü ki emri veren elbette saray, yani Tayyip Erdoğan'dır. An itibarıyla Türkiye enflasyon dikkate alındığında negatif faiz veren ülkelerden biridir. Bakın bu kararla dar gelirli açlığa mahkum olacak. Çünkü faiz indirimi dövizi tetikler ki bunun manası her şeye zam demektir. Türk lirasındaki bu çöküş ile asgari ücrette iki yüz doksan dokuz dolara inmiştir ki bir buçuk milyar insanın yaşadığı Çin'de bile asgari ücret bugün üç yüz seksen yedi dolardır. Hep söylüyorum, Türk ekonomisinde birinci para maalesef Türk lirası değil, döviz ya da dolardır. Öyle olmazsa halk tasarrufunun yüzde elli dokuzunu dövizle yapar mıydı? Keza devlet ihaleleri dolarla verilir miydi? Dövizdeki mini bir artış bile yüksek ithalatımızdan dolayı zam ve enflasyon demektir. Dolayısıyla artan döviz fiyatı halka pahalılık olarak yansıyacaktır. İlaveten dövizdeki bir kuruşluk artışın Türkiye'ye maliyeti dört onda üç milyar liradır. Bu arada alınan iki yüz baz puanlık faiz indirim kararı sonrasında Ankara'da yapılan <laughs> espri şudur: saray her şeye imza atmayın deyip memurları uyaran Kemal Kılıçdaroğlu'na nazire yaptı ve bak memur seni değil beni dinledi demiş. Bu vesileyle şu hususun da altını çizelim. İndirilen faiz sadece mevduat için geçerli olacak. Zira piyasadaki panikten ötürü faiz indirimi diğer alanlara, örneğin kredilere yansımayacak. Saray yani Tayyip Erdoğan'ın bütün bunlara rağmen faizin inmesini niçin istedi, niçin diretti diye sorarsanız seçime hazırlanmak içindir. Erdoğan'ın amacı piyasaları hareketlendirip ekonomiyi büyütmek ve canlılık getirmek. Çünkü yüksek faiz olunca piyasalarda yaprak kımıldamıyor. Enflasyonu kabullenip ekonomiye hareket getirmeyi kötünün iyisi olarak görüyor. Bu şekilde yıl sonunda işte büyüme rakamımız bu diyerek durumunu kurtarmaya, halkı manipüle etmeye çalışacak. Lakin ısrarla belirtmeliyim, Tayyip Erdoğan'ın yaptığı yanlış. Zira Türk ekonomisinin temel sorunu güvendir. Güveni sağlamak için de en başta yargı bağımsızlığını sağlamak gerekiyor. Siyasallaşmış, yani saraya bağlanmış bir adalet sistemi ve anlayışı ile güven tesis edilemez ve aklı başında hiç kimse, hiçbir yatırımcı Türkiye'de yatırım yapmaz. Dolayısıyla faiz indirme kararı piyango bileti alıp ya çıkarsa diye hayal kurmanın ötesinde emin olun bir anlam taşımıyor. Ayrıca hem serbest piyasa ekonomisi diyeceksiniz hem de emirle, fermanla faiz aşağı, faiz yukarı diyeceksiniz. Hayır, olmaz, bu mümkün değil. Değerli seyircilerim, diğer önemli başlıklar da şöyle. Tayyip Erdoğan Afrika'dan dönerken sorulan A B D tarafı sizin F on altılar alınırken F otuz beşteki alacağımız takas edilecek ifadenizi doğrulamadı, ne diyeceksiniz şeklinde soruyu şöyle cevapladı. Bu konuyu gündeme getireceğiz. Savunma Bakanları bunu önümüzdeki günlerde konuşacaklar. Vallahi nutkum tutuldu. Niye mi? Yahu bu Tayyip Erdoğan değil miydi? Afrika seyahatine çıkarken havalimanında F on altıların alımında F otuz beşteki alacağımız takas edilecek. A B D tarafı ile bu konuda uzlaşıldı, anlaşıldı diyen Arşive baktım, evet böyle Tayyip Bey aynen bunu söyledi. Öyleyse giderken niye öyle, dönerken niye böyle? Dört gün aradan sonra aynı konuda kendi kendini tekzip etmek bir cumhurbaşkanının normal tavrı mıdır? Takdir size aittir. Değerli dostlar, Tayyip Erdoğan'ın yine Afrika dönüşü bir başka beyanı da şudur. Sorosçu Osman Kavala için açıklama yapan on ülke büyükelçisini ülkemizde tutma lüksümüz yoktur. Vallahi bir yurtsever olarak Türk Cumhurbaşkanı'nın yargımıza dışarıdan yapılan müdahaleye böyle tavır takınması gururumu okşadı. Ancak bu açıklamanın gereği yerine gelir mi? Yani o on elçi sınır dışı edilir mi emin olamıyorum. Zira yaşananlar ortadadır ki işte Papaz Brunson olayı aynı şekilde Deniz Yücel hadisesi ortadadır. Eğer bu konuda da aynı olur, yani sözün gereği yerine gelmez ise Türk devletiyle Cumhurbaşkanı'nın itibarı gerçekten büyük yara alacaktır. Dolayısıyla Dışişleri hemen bu elçileri kapıya koymalıdır. Bu olmazsa normal teamüllere göre birilerinin mutlaka istifa etmesi gerekiyor. Bu konuda bir başka boyut, Soros denilen malum adamla Türkiye'de fotoğrafı olan, yani onunla buluşup görüştüğü kanıtlı tek siyasetçi Tayyip Erdoğan değil midir? Öyleyse Erdoğan bu adam üzerinden niçin siyaset yapıyor? Soros misyon itibariyle son kırk yıldır aynı duruşta. Madem bu adam bu kadar tehlikeliydi, sen niçin masaya oturup görüştün ve konuştun? Sorarım size, bu tarihsel çelişki değil midir? Sen yapınca demokrasi arayışı oluyor, Osman Kavala yapınca hainlik. Söyleyin lütfen, böyle bir bakış doğru mudur? Değerli dostlar, yine önemli bir haber daha ki haberimizin kaynağı Angola televizyonlarıdır. Evet, bu haberi Türk televizyonları vermedi, veremedi. Yani o haber sansürlendi. Olay şudur. Tayyip Erdoğan Angola Cumhurbaşkanı ile beraber basın açıklaması yaptığı esnada yine birden içi geçmiş ve uykuya dalmış ki hatırlayalım, benzer şeyler kısa bir süre önce Türkiye'de de olmuştu. Bunun tıbben açıklaması elbette doktorların işidir, onlar yapacaktır. Ama biz sadece Angola televizyonlarındaki bu haberi bilin diye yorumsuz olarak aktarıyoruz. Bu bağlamda bir başka hatırlatmamız, Tayyip Erdoğan'ın Afrika'ya uçarken havalimanında sorulan sorulara kağıttan okuyarak cevap vermesiydi. Tamam, yandaş gazetecilere sorular önceden verildi. Onu anladık, onu zaten biliyoruz da Tayyip Erdoğan o soruları niçin kağıttan cevapladı? Bu hakikaten kafa karıştırıyor. Ve Taliban'dan bir haber. Taliban lideri önceki gün bütün dünya yani kameralar önünde intihar bombacıları için İslam'ın kahramanları nitelemesini yaptı. Söyleyin, bu ifadeden sonra dinimizin dünyada sevgi, saygı ve sempati uyandırması söz konusu olabilir mi? İnanç ile uyuşturulan bir manyağın kendini patlatıp suçsuz insanlara kast etmesine nasıl paye veriliyor? Böyle bir alçaklık Müslümanlık adına nasıl takdir görüyor, nasıl kutsanıyor? İşte Taliban ve benzerleri aynen budur. Ve heyhat, Türkiye'yi yönetenlere göre bizim inancımız ile Taliban inancı aynı imiş. Hayır, iyi bir Müslüman olan ben bu Taliban'ın dininden değilim. Benim inandığım İslam kalp kırmak, Kabe yıkmak gibidir diyen ve kul hakkına dikkat çeken Hazreti Muhammed'in Müslümanlığıdır. Bu arada Taliban'ı Ankara'da dinimizin şövalyeleri gibi karşılayanlara o örgüt liderinin bombacıları kahraman diye selamlaması kapak olsun. Taliban demişken A K P'ye arka bahçe olan, arka bahçe yapılan Diyanet'ten son fotoğrafı da aktarayım. Yayınlanan Fetvalar isimli kitabına göre baldızla ilişki zina değilmiş ve nikaha zarar vermiyormuş. Başka bir ifadeyle baldız ile sevişmek İslam'a göre helal imiş. Mübarek olsun size. Allah'ım senin güzel dinini ne hale getirdiler görüyor musun? Bu arada sevgili seyircilerim, bilmem haberiniz oldu mu? A K P tebdili kıyafet ile halkın tepkilerini ölçüyormuş ki bunu açıklayan Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir'dir. Tebdili kıyafet malum kendini gizlemek demektir ki bu halin okuması A K P'lilerin artık açık kimlikleriyle halkın içine girememesi, sokağa çıkamaması değil midir? Son haberim futbolla ilgilenenler için Merkez Hakem Kurulu Başkanı olan Serdar Tatlı istifa etti. Bravo Ali Koç'a demek istiyorum. Zira ısrarla bu konunun üstüne gitti ve yanlış olan hakem sistemimize neşter attı.
Ya da ona zemin hazırladı. Kuşkunuz olmasın, bu karar Fenerbahçe ile beraber Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'a rağmen elbette olmaz, elbette alınamaz. Belli ki mutabakat hasıl olmuştur. Ali Koç son dönem bu dört büyük kulübün başkanı ile özlenen, istenen ilişkileri kurarak doğruya ulaşma adına kritik dönemece geldi. Dilerim bundan sonrası da gelir, yani futbolumuz tartışılır olmaktan çıkar. Bu arada Fenerbahçe taraftarı olarak Sayın Ali Koç'tan bir ricam, bir talebim de var. Saray elemanı olan Mesut Özil'den behemehal kurtulmamız gerekiyor. Zira bu çocuk takıma büyük yük. Yani o oynadığında Fenerbahçe bir kişi eksik oynuyor. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin diyorum.